Merhaba arkadaşlar, bugün size Bedwars'ta hızlı yol nasıl yapılır, onu öğreteceğim. İlk önce çalışmak için arsaya girmemiz lazım. İlk defa arsaya girdiyseniz gösterdiğim komutla arsa alabilirsiniz. Sıra geldi nasıl yapıldığına. İlk önce yün alıyoruz. Sonrasında yukarı çıkıp bir kere shift bloğuna basıp blok koyuyoruz. Gördüğünüz gibi ilk başta yavaş bir şekilde deneyin, alıştıktan sonra hızlı bir şekilde yapmayı öğreneceksiniz. Sıra geldi çapraz hızlı yol yapımına. Tekrardan bir kere shift tuşuna basıp blok koyuyoruz ve bunu tekrarlıyoruz ve mükemmel bir bridger oluyoruz. Ve yaptığımız yollar bu şekilde. Abone olup like atmayı unutmayın.